Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve ala Resulullah. Müslüman imsakte niyet edip, akşam ezanı ile beraber iftar ettiği oruçlu zamanında, yani gündüzün tamamı oruçlu oluyor. iftar edinceye kadar ki duası çok makbul ve değerlidir. İmsak vaktinden Allahu Ekber diye ezan okunana kadar. Ama bunun özellikle, Ezana bir 5-10 dakika kalan limiti çok değerlidir duanın kabul olması bakımından. O zaman kardeşlerim iki tavsiyemiz var. Birincisi oruçlu Müslüman çok dua ederek orucu fırsata dönüştürmeli. Özellikle de iftara 10 dakika kalan vakit çok önemli. İkincisi de şu işim olsun diye samimi dua yapmayı düşünen birisi bir perşembe bir pazartesi ne zamansa mesela oruca niyet edip orucun getirdiği ilave bereket üzerinden dua etmeli. Demek ki oruçlunun duası çok makbul. Özellikle iftara 10 dakika 15 dakika en fazla kala vakit. O zaman oruçlu günleri dua için geçirmek bir. iki özel bir dua etmem lazım filan işim hallolsun diye adak yapacak yerde 100 tane adak yapacak yerde mesela bir gün özel oruç tutup o oruçlu günümü dua ile geçireyim demek daha faziletli, daha akıllıca, daha sünnete uygun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.